Canlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün ise haftalık eril ve dişil yorum ile karşınızdayım. Bir bakacağız bakalım bu hafta eril ve dişiller nasılmış ve ikisi arasında bu hafta neler olacakmış. Tek tek kartlarımıza soruyor olacağız. Katina, şimdi destemi de aldım geldim. Aşk destesi biliyorsunuz gibi. Bu haftayı daha net yorumlamak için getirmiş bulunuyorum. Evet canlarım benim. Şunu söyleyeyim açılım öncesi. Eğer benden bireysel danışmanlıklar da almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla veya Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Ve sizlere aynı günde de randevularınızı oluşturabiliyoruz. Eğer yapmış olduğum yorumlar sizlere tutsun, çıksın, birebir uysun istiyorsanız kanalı takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü ben kartlarımı açılım öncesi, video öncesi bu şekilde kodluyorum ve bu şekilde yorumluyorum. Beni ve kanalı takip yapanlar kanalım abonesi için yorumları yapmaktayım. Dediğim gibi eğer kanala abone değilsen, kanalı takip etmiyorsan sana yaptığım bu yorumlar çıkmayacaktır, tutmayacaktır, uymayacaktır. Onun için hemen açılım öncesi kanala eğer abone değilsen pıtı şekilde abone olabilirsin demek istiyorum. Şunu da belirteyim. Eğer haftada bir yapmaktayım biliyorsunuz, her cumartesi günü YouTube'da shorts konuları geliyor. Eğer o shortslar haftada bir değil de birden fazla olmasını istiyorsanız bu haftaki shorts videoma bana bunu belirtin. Hani bir değil de 2 veya 3 kere gelsin gibi. Bana bunu belirtirseniz de çok memnun olurum. Çünkü sizler için çekiyorum. O yüzden yorum yapmayı ve görüşlerinizi belirtmeyi sakın ihmal etmeyin, çekinmeyin demek istiyorum. Hemen ben erilimizden bu hafta güzel güzel başlıyorum yorumlamalarımıza. Gel bakalım. Sevgili eril enerji. 10 kartlık bir açılım. 10. Hatta şöyle yapalım mı? Dişili de çeksek mi acaba eril enerjisine kapılmadan? Öyle yapalım. Hatta aşk destesinden de çekelim. Hani enerjiyi birebir görmeden bütün enerjiyi topluca almış olayım. Nötr enerjiyle.
Hiçbir etki altında kalmadan. Oo, bak görüyor musun enerji 3 tane birden çektirdi. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve sevgili Katina'mızdan da bir alalım destek. Katina aşk destesinden de yorum almak isterseniz veya tarot'tan da normal yorum almak isterseniz, çakra yorumu veya doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz bana WhatsApp'tan veya Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bütün bilgilerim videonun aşağı kısmında mevcut. Gel bakalım. Oo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şaka gibi bak. Katina destesi direkt çalışan bir deste. Direkt 7 kartlık yapacaktım. 6'sını bana çektirdi. Ama kendi aldı. Birini bana çekti. Yani sonuç kartını bana çektirdi. Çok değişik çalışan bir deste. Gel bakalım hemen. Öncelikle eril enerjimizden başlıyoruz bu hafta. Kılıç ikilisi. Büyücü. Oo, bu hafta eril ve dişil arasında telepati bağı çok güçlü olduğunu söyleyebilirim. Özellikle dişili bu hafta eril çok fazla düşündüğü, merak ettiği, acaba hayatında biri var mı yok mu? Beni hala seviyor mu? Beni hala istiyor mu? Beni hala önemsiyor mu şeklinde çok fazla düşündüğü, merak ettiği ve bir yandan diyor ki dişili özledim. Dişili özledim. Acaba o da beni özlüyor mu? Özledi mi diye çok fazla kendi içinde yad ettiğini görüyorum. Ama bir yandan da dişille olan konuları, hani yaşadıklarını çok fazla böyle kendi içinde düşündüğü, tarttığı, ölçtüğü ve işin içi içinden çıkmakta zorlandığı ve bunlar doğrultusunda da diyor ki özledim ya, ne olursa olsun, ne biterse bitsin ikimiz arasında onu özledim. Onunla olmayı, onunla birlikte olmayı, onunla kavga etmeyi bile özledim dediği bir zaman diliminden geçiyor. Ve şunu da söyleyeyim. Bu hafta eril kendi hayatıyla da alakalı resmi kararlar veya resmi hamleler yapmaya çalışıyor. Mesela beklediği bir dava varsa onunla ilgili uğraştığı bir hafta var veya mal mülk konularıyla ilgili gündeminde bulabileceğine de bahsetmek istiyorum. Joker, kılıç beşlisi ve değnek sekizlisi. Pişmanlığı çok fazla olduğunu görüyorum. Mahcubiyeti çok fazla olduğunu görüyorum dişile karşı. Bir şeyleri yıktım, döktüm, incittim, kırdım. Telafisi olmayan hamleler, davranışlar yaptım. Ben bunların farkındayım ve çok üzgünüm, çok mahcubum, utanıyorum yaptıklarımdan diyor. Ben bunları düşününce nasıl yapmışım diye kendi kendime çok üzülüyorum, kahroluyorum diyor.
Ve bunların telafisi için sana gelmek istiyorum. Sana karşı bir hamle yapmak istiyorum ama utanıyorum. Hani o kadar şey yaptım ki senin bana tepkin ne olur onu bile kestiremiyorum diyor. Hani bana kızar mısın, söver misin, engeller misin, ne yaparsın? Bilemiyorum, yüzüm yok, çekiniyorum diyor. Ama size bir şey diyeyim, bu cesaret bulup size gelecek olduğunu görüyorum. Hani böyle bir anlık duygu patlaması, bir anlık böyle bir cesaret, güç toplayacağını görüyorum. Sizi bu hafta sık sık takip ettiği, stalkladığı, haber aldığı, belki ortak çevre vasıtasıyla, belki bir sosyal medya kanalından sizi takip ettiği, böyle gizli gizli takip ettiği ve cesaret bulacağı, güç toplayıp size geleceği bir hafta olduğunu görüyorum ve diyecek ki artık eski eskide bırakıp önümüze bakalım. Geçmişi geçmişte bırakalım. Önümüze sağlam temeller ile bakalım. Her şey çok güzel olacak. Artık her şey eskisi gibi olmayacak. Ben değiştim. Yaptıklarımın farkına vardım deyip dişile adım atacağını görüyorum. Şans isteyecek ama bak bu şans öyle bir şans değil. Bir şeylerin farkına öyle bir farkına varmak ki bak farkına varmak kelimesi çok fazla söyledim. Yani 3 maymunu oynuyormuş bu zamana kadar eril. Artık 3 maymunu yapamayacak, davranamayacak. Çünkü öyle bir konuma gelmiş. Ve bu hafta bilinçaltı rüyalar çok aktif. Bu hafta eril dişili çok sık rüyalarını görebilir. Çok sık düşünebilir, çok fazla düşleyebilir. Dişile karşı bu hafta arzuların da çok fazla arttığı da bir hafta olduğunda bahsetmek istiyorum. Pişmanlıklarla dolu bu hafta eril ve hani bana bir şans verdiği adeta dişile yalvaracağı bir hafta. Bak o kadar ciddi diyorum. Peki dişile bir bakalım. Kılıç kralını çekti bakalım. Ne gösteriyor? Para altılısı, değnek prensi ve kupası. Şimdi dişil diyecek ki ben sana nasıl güveneceğim? Ben sana nasıl güveneceğim? Şimdi bak dişilde ben şunu görüyorum. Uzun zamandır kendine, işine, gücüne, kariyerine yoğunlaşmış bir dişil enerji var. Ve diyor ki yani hayat umurumda değil. Kim ne yaparsa yapsın, kim ne derse desin, kim ne olursa olsun, isterse birini alsın hayatına, isterse biriyle olsun umurumda değil. Çünkü benim gibisini bulamaz demiş çünkü. Kendinden dik ve emin davranmış olduğunu görüyorum ve bu hafta dişil aynı zamanda kariyer teklifleri gelebilir kendisine. Maaşında zam, terfi veya yeni bir iş başvurusunda bir hareketlenme gelebileceğini de söyleyebilirim. Bir zafer elde ettiği bir hafta var. Ama onun harici bu hafta kendisi Eylül'den beklediği ne kadar şey varsa telafi, kendini hani bana açsın, anlatsın, sır gibi, kutu gibi davranmasın artık diyormuş mesela dişil Eril için. Ama diyor ki artık bunları tek tek görmeye başladı ve sevindiği bir hafta olduğunu görüyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Eril Erille olan bu durum için seviniyor. Hani diyor ki çünkü farkına vardı. Evet huzurluyum diyor ama o kadar şeyi yaşadım ben ya diyor. Yaşadım. O kadar lafı çektim. O kadar lafı duydum ettim. Hani çok ağrıma gitti ya ve çok güçlü durmak zorunda kaldım. Hani güçlü olmak zorundaydım tabiri caizse diyor. Ve seni takmamak da çok zordu diyor. Yaptıklarını, dediklerini, hani böyle bir şeyleri çok fazla gözüme soktun diyor. Biriyle birlikte bile ne olduysa sokmuş bunun gözüne. Ve diyor ki bunları görmemeye çalışmak, duymamaya çalışmak bile benim için çok zordu. Çok ağırdı diyor. Ve emin ol ben bu duyguları nasıl baş yapabileceğimi bilmiyorum diyor. Ama şöyle söyleyeyim. Bu hafta dişil çok fazla temkinli çünkü çok fazla güveni sarsılmış ve diyor ki yine her seferindeki gibi aynısını yapacak diye korkuyorum ve emin olamıyorum dediği, güvenemiyorum asla dediği bir hafta var. Çünkü diyor ki dişil eril için, bugün böyle geliyor, iki gün sonra böyle geliyor. Yani ben buna nasıl güveneceğim? Ben sana nasıl güveneceğim, inanacağım dediği bir hafta var. Ve kendi içinde gözyaşı döktüğü bir hafta var. Hani yine beni gerdi, dengelerimi alt üst etmeye çalışıyor, ne yapmaya çalışıyor, derdi ne, ne istiyor. Biraz hüzünlendiği bir hafta var dişilin. Hani böyle uzun zamandır içine yuttukları, attıkları bu hafta böyle boş olabilir. Ağlayabilir. Ama bu ağlama ona şifa gelecekmiş. Şifalanma durumu ona sağlayacakmış olduğunu görüyorum. Söyleyeyim. Yani hep güçlü kalmak zorundayım. Ben bunu hak etmiş miydim diyor. Ve ben sana şunu söyleyeyim. Zamanında bazı eriller sırf dişil enerji sinir olsun diye haber bile yollamış. Hani ben çok mutluyum. Hani umursamıyorum onu gibi gibi. Yani haber bile yollama noktaları var, yalan yanlış. O yüzden de ki ben ona nasıl güveneceğim, nasıl inanacağım. Peki. İkisi arasında peki bu hafta ne olacak? Kalif kartı, ağaç kartı, bahçeler, tilki, mezar, afyon ve kalp kartı. Ha. Bak bir şey değil mi size? Ben burada barışma görüyorum. Ama bu haftayı kapsayan bir durum değil. Mesela bu hafta değil de diğer haftanın üçüncü gününe kadar diyeyim ben size. Çünkü biraz zorlu bir etkiyi gösteriyor. Çünkü geçmişte olanlardan ötürü takılı kalmak, geçmişte takılı kalmak, hani sinirleri bozulmak durumları var dişilerin. Ve şunu da söyleyeyim. Eril evet kendinden emin, kendimi değiştirdim, dönüştürdüm, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diye sözler veriyor ama dişinin bunları sindirmesi, işte yine temkinli davranmak durumunda kalması gibi gibi hani çünkü hep temkinli davranmış. Hani temkinli davranmamak biraz kendisine zor geleceğini ve takıntı yapmış hani çünkü diyor ki her seferinde böyle ve yine böyle davranacak dişil diyor. Hani yani şunu demeye çalışıyorum.
Dişil diyor ki eril yine aynı, değişen bir şey yok. Bozuk plak gibi ben hep değiştim deyip duruyor diyor ve hep yine aynısını yapıyor diyor. Bu hafta bu huyunu dişil değiştirmekte zorlanabilir. Yani erille olan ön yargısını değiştirmekte zorlanabileceği bir hafta olduğunu görüyorum. Çünkü çok, çok takılı kalabilir. Sen yine aynısın, değişmezsin, değişmedin gibi. Ama eril çabalayacak olduğunu görüyorum. Özgüvenle çabalayacak olduğunu görüyorum ve burada aşk kazanacak diyor. Bak kalp kartı geldi. Aşk kazanacak. Aşk galip gelecek ama şunu söyleyeyim. Dişilin bu hafta çok fazla, hani dişilin daha doğrusu önceki dönemlerden bu yana çok fazla psikolojisi bozulmuş. Eril telafi yapacağım bazı şeyleri diye çok fazla hırpalanabilir ama yapacak bir şey yok. Bunu da belirtmek istiyorum. Ama çok güzel bir değişim dönüşüm tabloyu bana kartlar gösterdi. Özellikle eril enerji için ders almış olduğunu ve artık diyor ki kıymet bileceğim dediği bir zamanlamaya girmiş olduğunu da bahsetmek istiyorum. Evet canlarım benim, açılım bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Çok iyi bakın kendinize. Hoşça kalın diliyorum.